Merhabalar, kanala gelen sorulardan bazıları da para koleksiyonu nasıl yapılır, yeni başlayanlar para koleksiyonu yaparken nelere dikkat etmelidir gibi sorular geliyor. Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim sizlere. Bir yandan şöyle paraları da bir göz gezdiririz. Bir yandan da size para koleksiyonu ile ilgili püf noktalarından bahsederim. Şimdi para koleksiyonunda şöyle bir yanılgı var. Yani eskiden bir işte kalmış kumbara bulunuyor. Bu benim artık koleksiyonum oldu deniyor ve bu çok yüksek paralara satılabilir. Çünkü içinde 50 yıllık paralar var, işte 30 yıllık paralar var denebiliyor. Sizlere daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim. Paraların değerinin nasıl anlaşılacağı ile ilgili bir video çekmiştim. Açıklamalara da linki bırakıyorum. Oradan bir para koleksiyonuna eklediğiniz bir parayı ya da elinizdeki bir parayı da olabilir. Para koleksiyonuna ekleyeceğiniz yeni